Minecraft ama kasırgaya karşı savaşıyoruz. Gördüğünüz gibi devasa bir kasırga var ve bu bütün Minecraft dünyasını yok edecek. Ekiple beraber bunu durdurmaya çalışacağız. Başarısız diyenler yoruma 5 yazsın. Hayır bunu başarmak imkansız diyenler 6 yazsın. Daha fazla böyle videoda istiyorsan hemen aşağıdan like at. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Gençler siz de hoş geldiniz. Lay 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 lay.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet bugün ekiple beraber yeni ev yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şehrimize taşındı. Kendimize ev yapacağız. Lan Bronco ne ara ev yaptın oğlum kendine?
Cimri! Abi gel bakalım patlatalım bunun evini koş.
Oğlum insan bize de ev yapar ya. Patlatacağım lan evini. TNT.
Abi bu fakirin evi de boş, bomboş ya.
Gidin.
Fakir niye diyorsun adama? Döverim seni.
Ortak ev yapacaktık lan.
Neredesin lan?
Ortak ev lan.
Yapıştır. Bizden habersiz ev ya.
Kaçın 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 kaçın, patlıyor. Allah. Evet arkadaşlar, patlamaya hazır olun. <laughs> Bura oyuncunun evi gitti.
Aa.
Pro oyuncu. <laughs> Oğlum Cemal şuna bak ya.
Pro oyuncu bayıldın mı?
Bayıldı oğlum kafayı.
Kalk kalk.
Şu an şokta abi.
Allah.
Niye öyle yapıyorsun çocuğa abi ya?
Lan çocuğum öyle kalacaksın. Kalk kalk. Şimdi daha güzelini yapacağız arkadaşlar. Buraya hepimiz için ortak bir ev yapacağız.
Hadi.
Şimdi bu evde hangi renkleri kullanalım Cemal?
Yey. Pembe.
Pembe mi?
Evet.
Seni söyleyeceğin rengi.
Adamlığa sığar bir.
Ben kırmızı diyorum. Sen?
Ben turuncu diyorum o zaman.
Nanox.
Ben siyah diyorum abi.
Tamam, siyah, turuncu, kırmızı sen.
Beyaz.
Beyaz. Turuncu sen. Bok rengi.
Çok ayıp.
Lan ne diyorsun bok rengi falan? Git lan buradan.
Çok ayıp.
Evet arkadaşlar, kullanacağımız renkleri açıklıyorum.
Sakin.
Turuncu, kırmızı, siyah, beyaz mıydı?
Ya ne alaka abi, o Beşiktaş ya.
Siyah.
Beyaz, bir de siyah mı demiştiniz? Renkler doğru mu?
Evet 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 abi.
Pembe demişti abi Cemal.
Evet, bu renkleri kullanarak buraya yeni bir ev yapıyoruz arkadaşlar.
Hayır ben sonra turuncu yaptım.
Hemencilik evimizi yapalım. Şöyle. Aha, yaptım burayı. Şimdi izleyin arkadaşlar. Buradan şurayı da temizleyeceğim şimdi.
Abi öyle ne gerek var ya öyle yapmaya. Bak şöyle kıracaksın direkt, Allah Allah.
Kır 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 sen, kır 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 kır. Bak 2 saat uğraşıyorsun, bir de bana bak şimdi.
Aa bak ben kırdım, ben kırdım,
<laughs>
Wow.
ben yaptım.
Ha, işte bu yetenek.
Cemal ne kadar da güçlüsün.
Evet gençler, evin dış katmanını kim yapmak ister?
Havzen yapmak istermiş abi.
Ben.
En iyi builder kim, en iyi builder?
Abi.
Ben yaparım.
Nanox sen
Benim abi.
Abi ben iç mimarlık okudum abi.
misin?
Ben iç mimarlık okudum.
Tabii abi.
O zaman tam Nanox'la Yunus ortak yapıyorsunuz. Ortak yapın. Dışını yapın bakalım.
Tamam abi.
Peki abi.
İzliyoruz. Evet arkadaşlar, sizlere puan vereceğiz. Bizimle misin değil misin? Hemencilik
Bak ben sizin
Kırmızı.
kendimize oturak yapalım.
için kırdım burayı bak.
Evet şöyle yapalım.
Abi böyle oturak mı olur bu ne ya?
Hmm.
Oğlum oturmalık oturak işte. Allah Allah.
Hayır oturmaya oturmaz ki, otursun oturma.
Şöyle. Şöyle seyirci tribün yaptım. Seninle ölmek isterdim ben Galatasaray.
Şimdi
Hadi başla.
Ama gittin. Young Boys'a yenildin Galatasaray.
Neden
Siyahla beyaz.
tamamdır.
yenildin? Young Box'a Galatasaray. Cemal izledin maçı.
Mi izledin?
Ezildiniz.
Batshuayi 2 gol attı ama yetmedi arkadaşlar. Rövanşı İstanbul'da, umarım Galatasaray yener arkadaşlar. Yoruma yazın. Galatasaraylılar yoruma yazsın. Ve like atsın.
Galatasaray ne?
Galatasaraylılar like atsın bakalım. Like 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 like'ları görüyorum arkadaşlar.
Abi ben bir şey soracağım sana.
Sor.
Galatasaray ne?
Takım takım.
Yeniyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerden istediğim çok siyah oldu. Biraz beyaz kullanın. Biraz beyaz.
Irkçılık yap.
Tamamdır.
Kullanacağız abi, sen sakin.
Şimdi ben söylediğimde o renkleri kullanabiliyorsun sadece. Beyaz. Devam et, devam et beyaz. Turuncu.
Turuncu koyun. Vallahi çıldırırım, yakarım her yeri. Aa!
Şuradan biraz fazla olmuş.
Kırmızı.
Hayır, turuncu koysunlar hep.
Dur oğlum, benim dediğim olacak. Sana bir şey diyeyim mi? Desen oluyor ha. Beyaz. Ya Nanox hiçbir şey yapmıyor ki.
Türkiye.
Nanox gizliyor. Şuraya doldursan Nanox.
Tamam abi, bir dakika ya. Yunus bana bırakmıyor ki abi ya.
Allah Allah. Oğlum sen öbür tarafı yap. Şuraya yap.
Abi ben 9 sezon Evim Şahane izledim. Bana bırak.
Oo, evin şahane diyorsun. Bizim evimiz de şahane olacak mı? İzleyeceğiz. Geri kalan renkleri sana bırakıyorum.
Oo.
Bana mı?
Kendisine bıraktım. Ben kapı koyacağım buraya.
Abi bir şey diyeceğim.
Kapımız böyle.
Biz ne kadar maaş alıyoruz yoksa karın tokluğuna mı çalışıyoruz burada?
Kardeşim sen bana para vermen lazım ha. Sen kimden para istiyorsun?
Hayırdır lan, döverim lan.
Abi.
Hayırdır lan?
Bu
Abi.
Para ver. Para ver.
evi bu
Para ver. Video çıkıyorum, para ver.
Abi. Abi ben sarı kullanmayı isterim ha.
al abi.
Sarı kola mı?
Para verin lan.
Al al, al abi.
Samet abime para verin lan.
Alayım.
Döverim lan.
Oo, balık. Balık ver.
Ödemeyi
Balık ver. <laughs> Ödemeyi balıkla yaptı.
ödemeyi balıkla yaptım.
Ama ayıp oluyor ama.
Tamam tamam. Evi yapmaya devam edelim. Evi yapmaya devam edelim gençler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimiz mükemmel gidiyor. Aferin gençler, aferin. Mimar Sinan, Mimar Yunus, Mimar Yusuf.
Efendim?
Televizyon falan varsa televizyon koy, tamam.
بلا عمودي حبالة ملاغي ديزيلة في دحي دحليش بيلا ديحلا أفيغ دشلح بيك يا ربي bana strawberry ya Rabbi.
Lan Balık Cemal! Ne yapıyorsun oğlum sen?
Tahmalata habe adabu tehla
Oğlum alo! Lan!
Ne diyorsun oğlum?
Kodiha.
Oğlum bu ne yapıyor burada?
Abi bu büyü yapıyor.
Lan ne büyüsü yapıyorsun sen?
Büyü yapıyor abi bu.
Oo. Samet abi çık.
Oğlum iyi misin Balık Cemal, sen ne yapıyorsun burada?
İnni şozulma tahtı megabana. İnni şozulma tahtı megabana.
Aa, kafayı yiyeceğim arkadaşlar ya.
Abi sesi de gelmiyor. Ne oldu bu Cemal'e ya?
Oğlum bu bir yere gidiyor. Gençler bu biri yanına gitsin.
Cemal'e ne oldu abi?
Proncu yanına git, bir şey olacak ona. Ben bir bakacağım burada ne var. <gasps> Ne? Oğlum bu Cemal kafayı yemiş.
Ne oldu abi?
Oğlum bu Cemal doğa olaylarına müdahale ediyor.
Ne yap?
Ney?
Nasıl abi?
Vallahi dua okumuş, doğa olaylarıyla alakalı yağmur yağsın falan diye.
Siz burada ne yapıyorsunuz?
Bakayım abi.
Ne yapıyorsunuz burada?
Cemal oğlum sen ne yaptın oğlum lan, doğa olaylarıyla ilgili büyü mü yaptın?
Abi bu ne? Abi bu ne?
Durma aynı karanlık geceleri sesime gelin ve buraya büyük bir yağmur yağdırın ya Rabbi.
Oo. Lan niye böyle bir şey yaptın Cemal? Amacın ne?
Aksiyon.
Aksiyon mu? Lan başlarım böyle aksiyon.
Evet.
Çabuk yapın evi, çabuk yapın. Birazdan
Abi bitiyor.
Zulma binmiş zulma.
yağmur yağabilir. Birazdan yağmur yağabilir. Kapatıyorum, üstünü kapatıyorum. Yardım edin. Proncu yardım et.
Yardım edin abi.
Aksiyonmuş. Tamam.
Bamini dahi difahu gal hadafi li gadim
Yeter lan yeter, ne diyorsun oğlum? Başlayacağım defidi kahve.
Bak hala ya.
Ne diyor arkadaşlar ya?
Bak hala ya.
Defidi diyor. Defidi
Abi Arapça konuşuyor bu.
Kafayı yemiş ya. Ehlen ve sehlen gel buraya.
Arapça dua ediyor. Abi PlayStation falan da alayım mı?
Al al oynarız. Ya bu ne diyor ya? Üstü kapat üstü. Önemli olan şu an üst. Allah! Yağmur başladı.
Allah.
Binni
Olamaz olamaz olamaz.
Bismillah.
kabarı, binni şuzulma tahtımı kabarı,
Abi gel eve gir abi gel.
Kelepire mi?
binni şuzulma tahtımı kabarı.
Lan nesi kelepir? Of şu yağmura bakın arkadaşlar ya. Bayağı yağmur yağıyor. Hava da kapanmaya başladı. Gelin içeri gelin içeri.
Abi ne yapacağız?
Sıkıntı çıkabilir.
Abi ne yapacağız?
Gençler bence biz bu evin altına gizli sığınak yapalım. Ne diyorsunuz?
Olur.
Olur abi.
Olur abi.
Nanox aç gizli sığınağı. Aç aşağıya aç.
Aç abi. Tuvaletin dibindeydi.
Şimdi bakalım. Bak bak efsane bloklar var.
Abi gel gel gel.
Efsane bloklar. Bloklardan yapabiliriz.
PlayStation'ı falan alayım mı?
Ya başlayacağım PlayStation'a.
Oo!
Gel abi atla tutacağım. Hop.
Oh tamam gençler burayı büyütmemiz lazım. Buraya yetmez bize.
Burayı adam edelim abi.
Şuradan.
Abi burayı dekorasyonlayayım ben.
Evet evet dekor mekor her şey yapacağız. Şöyle birazcık aşağı inelim.
Abi ben çok korkuyorum ha.
Korkma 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 merak etme bir şey olmayacak. Lan bir şeyler patlıyor. Allah.
Abi ölmeyiz değil mi? Abi çok korkuyorum ölmeyiz.
Cemal! Projo! Aşağıya gelin sığınak yapıyoruz. Hey! Evet.
Abi bu hala Arapça konuşuyor ya. Deli edecek bizi ya.
Vallahi konuşuyor bir şeyler. Hangi blok kullanalım sizce?
Diyeceğim ses çıkalım mı?
Duvarlara.
Abi bak bu iyi ya.
Bunlar güzel abi.
Bu güzel.
Tamam tamam bunlar sağlam. Evet arkadaşlar duvarımız çok güzel oluyor. Devam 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 devam. Bunlar sağlam blok.
Abi inşallah sağlam olur.
Tamam bu bloklar sağlam işte.
Sağlam olur abi.
Baksana oğlum adamı hipnoz eder lan bu.
Abi olmazsa ne yapacağız?
Olacak olacak olmazsa diye bir şey yok.
Oraya
Oğlum bu yarrasaların ne işi var burada? Bunları bir yok edelim, bunları bir yok edelim.
Abi ne oldu bana ya?
Efendim.
Bunlar ne? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Ne demek ne oldu oğlum sen? Şaka mı dalga mı geçiyorsun bizde ha?
Sen delirdin.
Ne dalgası ya? Allah Allah, ne oldu?
Abi bu bize oğlum daha demin
Oğlum bu daha demin Arapça konuşmuyor muydu?
Biraz içim geçmiş o kadar.
araba dönüştün.
İçin mi geçmiş? Lan kafan mı güzel oğlum senin?
Evet.
Daha demin büyü yaptın doğa olaylarını bozdun. Yağmur yağıyor.
Tövbe tövbe abi ne anlatıyorsun Allah aşkına?
Harbi diyorum büyü müyü bir şeyler yaptın orada ya.
Ya tamam. <laughs> Gülme. Abi ne oldu? Bana bir şunu baştan anlatın ya.
Ya sen onu bunu bırak. Yapmamız gereken şey güvenli bir sığınak. Dışarıda birazdan kasırga çıkacak. Ve evimizi uçurmadan çabuk güvenli bir yer yapmamız lazım.
Aa.
Anladın mı? Gel gel merdivenden gel. Buradan çıkıyoruz. Oo.
Ya ne oldu abi? Dışarıda ne var?
Gel şimdi göreceksin. Gel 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 bak.
Aa düştüm dur. Lan o ne?
Oo, şuraya bak şuraya. Şimşek ne diyor görüyor musun? Yağmura bak yağmura.
Allah.
O.
<gasps> Şuraya bak, yukarı bak, yukarı bak, hortum geliyor işte.
Normal insan. Abi bunun üstüne düşüyor. Bunu ne yaptınız buraya?
Allah. Bak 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 bak, blokları çekiyor.
Bunu nasıl bir yapı?
Gördün mü?
Ben diyorum kaç.
Çabuk kaç kaç, içeri kaç. Arkadaşlar dua edin bizim için. Aa!
Aa, geliyor.
Gir gir gir, aşağı in aşağı in aşağı in. Allah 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 Allah. Çabuk çabuk çabuk, güvenli yapmamız lazım. Güvenli yapmamız lazım. Oğlum bu senin yüzünden oldu işte.
Allah Allah.
Sen yaptın bunların hepsini. İnanmıyorsan aha dayıya sor.
Dayı nerede ya? Dayı.
Yani Yunus'a sor.
Yunus. Ne oldu lan burada?
Oğlum sen geldin Arapça bir şeyler söyledin, bir anda yağmurlar başladı. Ne yaptın sen?
Ya ben ikinize de güvenmiyorum. Ben Nanox'a güveniyorum. Nanox.
Al ona sor.
Ne oldu?
Ona da sor.
Aynısı. Yunus'un dediğinin aynısı.
He ne oldu?
Ben pro oyuncuya güveniyorum. Pro oyuncu ne oldu?
Bana sor, bana sor.
Ben sana güvenmiyorum. Ben pro oyuncuya güveniyorum.
He bakalım broncu da yazsın. Bir anda Arapça şeyler dedi. Yunus'un dedi. Yunus'un dedi.
<laughs>
<laughs> Bana sor.
Samet abi ben burada Alex'i izleyeceğim.
Yunus'un dediğinin aynısı.
Ya niye ya?
<laughs> Yunus ne demiştin oğlum, biz onu unuttuk.
Yunus, Yunus ne oldu burada?
Sen gittin Arapça bir şeyler söyledin. Yağmur başladı, kasırgalar başladı. Ne yaptın sen?
Evet abi Arapça dediğine göre sen yapmışsındır. Ne oldu burada?
Ya bırak ya, büyü yaptın orada. Neyse bunu çözmemiz lazım arkadaşlar. İlk önce bir kendimizi güvene alalım. Ondan sonra şehri güvene almamız lazım.
Ne oldu burada?
Çünkü bu şehir yeni taşındık ve çok güzel binalar var burada yani. Burada yaşayacağız.
Ya ne olacak abi ya? Ben bir tane şehir oluştururum balık kasabamda.
Çok iyi.
Samet abi.
Nintendo Switch bile var.
Samet abi oturak da film izleyek bir de FIFA atak seninle ya.
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim.
Harbi biraz film ya.
Cemal senin duaların kabul oluyor herhalde. Bir beraber dua edelim mi?
Ne diye?
Gel gel, çok güzel bir dua edeceğim. Gel yanıma. Aç elleri. Aç elleri.
Samet abi ben de
Açtım elleri.
Allah!
Oo.
Bu gördüğün Nintendo Switch, PlayStation 5, televizyon, bilgisayar. Çok güzel şeyler değil mi? Video like atan, abone olan herkesin bunlardan olsun. Annesi babası alsın inşallah. Amin.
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 Evet arkadaşlar, sizin için de dua ettik. Siz de bizim için dua edin. Umarım sizin yeni ekipmanlarınız olur.
Samet abi. Samet abi.
Efendim.
Abi bir de kız isteyelim mi?
Ya ne diyorsun?
Ya oğlum sen nasıl bir sapıksın? Biz burada can derdindeyiz, bu kız isteyelim diyor. Git kızı kendin bul.
Nanox, Nanox, Nanox onu birlikte isteyeceğiz oğlum.
Allah Allah.
Şimdi değil. Birlikte isteyeceğiz. Bekle beni.
Tamam.
İkiz mi olacak o zaman ben de o... Yok, şaka yapıyorum tabii ki de öyle bir şey olmaz. Oğlum burayı güvenli yapalım.
Çalışacak.
Yemek lazım. Yemek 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 yemek. Yemek ve
Yemek yemek yemek.
Abi ben hemen hazırlayalım.
cephanelik. Oğlum yukarısı toprak lan. Yukarısı toprak. Öyle şey mi olur ya? Sizin ben kafanızı üstü kapatın, üstü kapatın ya.
Açıldı.
En önemli yeri toprak bırakmışsınız ya.
1, 2, 3, 4, 5. Tamam başlayalım.
Evet arkadaşlar, mükemmel yerimiz oldu ve burada da hop gizli bölümümüz var. Ha. Aferin gençler, çok iyi çok iyi. Burada yemeklerimiz var. Oğlum altın elma nerede?
Altın elma niye yapalım abi?
Samet abi. Ha.
Burada cephanemiz var. Cephanede silahlarımız var. Tamam, bir tane ben buradan silah alıyorum. Şöyle mermi de
Oo, ben de aldım abi.
Ben de aldım.
alalım. Mermi de alalım. Zırhımız. Oo, elmas zırhlarımızı alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Ay bak bu sefer ayrı zırh koymadım.
Oğlum kas niye yok? Kassız mı yapacağız?
Kask var
Kas kalmadı.
Abi ben de
abi orada.
Tamam aldım oradan kas.
Hop. Oğlum pro oyuncuya bak, netherite almış kendine, bize elmas verdi ya. Neyse ben elması daha çok seviyorum.
Cimri.
Gel gel gel. Arkadaşlar şimdi dikkatli olun, kasırga olabilir. Dışarıda ses gelmiyor ama Bilge Dede'ye sorup bu kasırgayı nasıl önleyebileceğimizi öğreneceğiz. Gelin şimdi takip edin beni.
Abi dur, ondan önce ben bir abdestimi tazeleyeceğim.
Lan dur, ne abdestini tazeliyorsun?
Ya bak.
Gelin gençler, gel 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 gel, takip et takip et takip et takip et.
Allah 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 Allah.
Abi bu ses ne?
İşte bu hortum hortum.
Oha.
Allah üstümüze gelmiş, üstümüze gelmiş.
Koşuyorum.
Kaçın buraya, takip edin takip edin takip edin. Beni takip edin, beni takip edin. Oo, hortuma bakın, hortuma bakın
Arkandayım abi. Gidelim.
Allah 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 Allah.
arkadaşlar.
Abi beni çekiyor.
Dede dede dede.
Bebe.
Ne var evladım, ne var? Dede senin yardımına ihtiyacımız var. Ne yardım gençler, ne?
Yerleştir kapı.
Dede hortum bütün haritayı yok edecek. Şehrimiz yok olacak. Demek öyle ha. O zaman size yardım edeceğim. Nasıl yardım edeceksin? Nasıl yapacağız? Beni iyi dinleyin. Mağara var. Orada çok güçlü canlılar. Onları öldürün ve koruyucu zırhları alın. Ya ne zırhı, ne zırhı? Biz burayı durdurmak istiyoruz. Zırhla ne yapacağız? Zırhımız var zaten. Elmas zırhımız var. O zırhları alıp hortumun içinden geçebilirsiniz. Sizi etkilemez. Hortumu yok edin. Oğlum ne vuruyorsun dede? Ha, sen kime vuruyorsun lan? Gel lan buraya.
Burada lan dede.
Sen kime vuruyorsun? Lan oğlum dedeyi bırakın, dedeyi bırakın. Çıkın çıkın mağaraya gidelim. Gelin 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 gelin.
Burada burada abi gel gel.
Burada burada. Cemal'in ayin yaptığı yerin biraz ilerisinde.
Aa, dur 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 gençler.
Ben ayin mayin yapmadım kardeşim.
Dur geliyorum, dur dur, bekleyin bekleyin geliyorum. Lan durun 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 durun. Sizin de oyununuz survival'a geçti mi?
Evet.
Evet.
Bir dakika niye geçti?
Allah, mağarada güvenlik var. Mağaraya yaklaşınca survival'a geçiyorsun. O yüzden ölebiliriz arkadaşlar. Dikkatli olun.
Abi dalalım.
Herkes birbirini korusun, tamam mı? Bakın önden ben gidiyorum. Bana biri vurursa arkadan dur sırayla.
Ben gidiyorum.
Ben en önde benim. Arkamda Cemal, onun arkasında Nanox, onun arkasında Yunus, onun arkasında Pro oyuncu.
Aa!
Tamam mı?
Arkadaşlar eğer Samet abiye vururlarsa siz de Samet abiye vurun.
Tamamdır abi. Ha.
Sessiz sessiz. Gel, bizi görmediler, görmediler daha. Görmediler, görmediler. Görmediler. Arkasına geçeceğim, arkasına.
Abi hapşuracağım.
Lan oğlum isim verme dedim. Allah, sık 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 sık.
Allah.
Dalın aşağı, dalın aşağı, dalın dalın. Oho, bu nasıl canavarlar lan?
Ölüyorum abi, ölüyorum abi, ölüyorum abi, ölüyorum.
Ölüyorum, ölüyorum.
Ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Bronz arkadan tara, bronz arkadan tara. Elma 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 elma. Bitti mi, bitti mi? Başka var mı, başka var mı?
Az kaldı abi.
Bitti bitti bitti.
Bitti.
Kim oğlum, daha doğuyor bunlar.
Oo bunlar ne?
Oo abi bunlar ne?
Oo, aldım.
Bunlar ayağa kalkıyor ama çabuk alın, çabuk alın.
Aldık abi, aldık, kaç.
Gençler bana da bir tane bıraksaydınız yani. Lan bana yok.
Bir dakika abi bende var, bende var, vereyim hemen.
Oğlum bunlar yeniden doğuyor. Yeniden ayaklanıyorlar. Cemal bana ver, Cemal bana ver, bana ver. Bana ver, hortumdan etkilenmemem lazım.
Veriyorum bekle. Al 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 al.
Ha. Uuu, sete bakın arkadaşlar. Tamam tamam tamam, bu setle hortum hiçbir şey yapamam bize. Kaç kaç kaçın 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 kaçın.
Aa!
Kaç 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 kaç.
Kaçın arkadaşlar, zırhları aldık, kaç.
Geç abi.
Allah!
Oo.
Hortum gelmiş. Hortum gelmiş arkadaşlar. Oo.
Abi ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum ya.
Al abi yeni silah.
Abi beni içine çekiyor.
Hayır! Hayır! Gençler yardım edin. Gençler yardım edin. Cemal gidiyor.
Abi gidiyorum.
Cemal!
Kemal.
Cemal!
Aa!
Hayır! Aa!
Abi bir dakika ya, benim silah gitmiş.
Aa! Beni de aldı. Beni de aldı. Allah! Oo! Gençler sıkıntı büyük.
Abi.
Nasıl kurtulacağız buradan? Hayır! Aa, düşüyorum, düşüyorum.
Her zaman burada kalmamızı mı istiyor?
Aşağı düşüyorum. Aa! Arkadaşlar ne oldu bana ya? En son hortumla mücadele ediyordum. Bir adaya düşmüşüm. Hey, kimse var mı? Lan?
Aa, abi.
Abi.
Samet abi ne yapıyorsun?
Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada?
Sen de mi buradaydın?
Nasıl geldik buraya biz?
Vallahi abi galiba hortum sürükledi bizi.
Oğlum ben hortumdan aşağı düşüyordum. Birden burada uyandım. Anlamadım ki ne oldu.
Abi sen tam düşüyordun. Sonra başın kayalıklara çarptı. Sonra bir anda uçtuk biz de. Seninle beraber.
Aa, bayıldım mı yani?
Yok dirisin.
Evet abi.
Abi bayıldın ya, Allah Allah.
Anladım ya. Siz nasıl geldiniz ki buraya?
Vallahi biz de uçtuk sonra.
Hortum gitmiş lan. Kurtulduk mu?
Abi
Yes.
Yes.
onu bunu bırak da biz buradan nasıl kurtulacağız abi?
Oğlum uçaklar var ha burada bir sürü.
Nereden?
Bu uçaklarla uçalım.
Nereye gideceğiz?
Aa olur.
Harita falan da yok elimizde.
Oğlum şehre gideceğiz. Yeniden kuracağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi sizler yardım edeceksiniz ona göre ha. Videolarda yardım edeceksiniz bize. Beraber yapacağız değil mi? Gene başladı lan bu hortum.
Abi uçaklara
Çabuk uçaklara. Çabuk çabuk çabuk.
uçuyor.
Allah içine çekiyor, içine çekiyor. Gidemiyorum, gidemiyorum.
Bin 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 bin.
Koş.
Dur.
Basıyor.
Oğlum nasıl sürüyoruz bunu?
Bas.
Çabuk çabuk çabuk, gidiyorum ben, gidiyorum. Gençler iyi misiniz? Ben kaçıyorum vallahi hortumdan.
Abi ben uçuyor.
<laughs> Gelin gelin, arkamdan kim geliyor?
Abi.
Wow, yurma gidiyorum arkadaşlar. Hortumdan da kurtulduk. Hayattayız sayenizde. Daha fazla böyle video için like atın. Lan ne oluyor? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atın. Solda yeni video var. Orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bilgisayar patladı. Whee!